Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekne hazine için tekne yap oynayacağız. İlk başta ben e, uçan tekne yapacağım. Sonra da e, birkaç tane daha kayık yapıp videomuzu bitireceğiz. E, bu videomda e, Muhammed yok maalesef. O e, kendisi şu an P U B G videosu çekiyor. Bugün bu arada Muhammed'in doğum günü. Ee, onun adına e, güzel bir like'larınızı alabilir miyiz? Çok mutlu oluruz like atarsınız. Haftaya da e, ben çekiliş yapacağım arkadaşlar. E, YouTube'da. Kaç e, bu hafta kaç abone gelirse o kadar e, onu beş ile çarpacağım ve e, onu şey yapacağım. Ona Robux vereceğim. Şimdi videoya devam edelim. Hop. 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 Hadi gidelim. Fırlattım. Şimdi bakın nasıl uçacağını görün. Bakın uçuyorum. Bu tarafa doğru mu? Yo. Yanlış yöne doğru. Birazcık ben kapatacağım. Şey yapacağım. Ee, sonda falan açacağım ben bunu. Çünkü ilerlemesi için. Buralarda geçmek çok basit de ilerlerde çok zor oluyor. Özellikle bowlingli yerde. Allah. Az kalsın gidiyordum.
Hayda. Gitti ya. Gidiyoruz. Bu hayat. Hadi hızlı geç oğlum. İyi bari kırmızıya atlattık. Aa! Kel oldum. Aa! Balon da gitti. Oh, iyi sıyırdık. Ne, neresi bu? Ha, taşlı maşlı bir yer ya. Baksana. Darbuka kullanılabilir. Hadi uçur oğlum. Of. Uçur oğlum bizi. Gidelim bu diyarlardan. Neyse. Bura ne? Hayır ya. Patlamış mısırlar falan filan. Hayır. Kart fırlatıyorlar. Burada her şeyim bitecek ya. Açıl. Balonlar koruyun beni. Uçur oğlum beni uçur. Daha hızlı gidelim. Bir balon kaldı. O da süs. Bu bölümü geçelim. Başka bir şey istemiyorum. Geçtim. Buradan nasıl geçeceğiz? Çok zor. Dalga geliyor. Kurtar bizi. Hadi dalga. Teşekkürler dalga. Of, çok sert çarptı. Bu bölümü geçebilir miyiz? Bilmiyorum. Öldüm ya. Çok yakınlaşmıştım. Neyse. Bakalım kaç altın aldık. altmış dört. Güzel. Bir de ödül aldık. Hmm. Şimdi normal tekne. Minik tekne. O kadar uğraşmak istemiyorum.
Uçurmayacağız bunu arkadaşlar. Ee, sadece bu minik tekneler olur ya. Onlardan yapıyorum. Balıkçı teknesi gibi düşünün. Şöyle koyalım şunu. Bir tane de koltuk. Etrafına da bir tane de şu. O da sağlam olsun. Kar dünyasına farklar. Noel Baba geyiklerle fantazi yapıyor. Hadi gidelim. Bakın ne kadar hızlı gidiyoruz. Hafif olunca daha iyi. Özür dilerim, hapşurdum. Takla attım ya. Neyse. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, bence güzel, e, kısa bir video oldu. Sizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bitirmeden iki tane de sandık açalım. Bir. İkinciyi açalım. Görüşürüz.